Selamlar, umarım ki iyisinizdir. Bugün sizinle birlikte bir konu hakkında konuşacağım. Çocukluk travmaları, çocukken maruz kalmış olabileceğiniz üzüntü, yani bazı bir takım deneyimlerin tamamıdır. Bu üzücü olaylar fiziksel olabilir, cinsel veya duygusal istismarlar veya fiziksel ya da duygusal ihmal olabilirdi. Sevilen bir kişinin kaybı, terk edilme, dehşete düşmenize sebep olacak herhangi bir yaşam olayı da olabilir. Kazalar olsun, afetler, tartışmalar ve benzeri bir takım durumlar olabilir. Fiziksel şiddet gibi travmatik olaylar gelişim çağında yaşandığında yetişkinlik döneminde de hayatın neredeyse her alanında etkilerini yaşamak mümkündür. Ayrıca unutmamalısınız ki her insan hayatı farklı şekillerde deneyimlediği için hangi yaşam olaylarının kimin üzerinde ne gibi travmatik etkileri olabileceğini bilemeyiz. Sizin için travmatik olmayan bir yaşam olayı bir başkası için travmatik olabiliyor. Bu noktada asıl önemli olan kişinin olayları nasıl algıladığı ve olaylarla ilgili nasıl hissettiğidir. Hani uzmanlara göre çocukluk döneminde çocuk bakım veren kişiden yeteri kadar ilgi ve destek görürse, düzgün beslenirse yetişkinlik döneminde travma ile ilgili belirtiler yaşama ihtimali daha da azdır. Öte yandan olumsuz yaşam olayları olsun, bakım veren kişinin ilgisiz olması olsun, gelişme döneminde çocuğa yeterli desteği verememesi çocuğun travma yaşamasına sebep olacaktır. Ayrıca bu tür yaşam olaylarının belirli bir süre boyunca sürekli yaşamak da yetişkinlik döneminde travma belirtilerinin yoğun bir şekilde yaşanmasına neden oluyor dostlar. Duygusal bağları, insanlarla ilişkiler kurmayı hayatımızın erken dönemlerinde öğrenmeye başlar. Yaşamımızın ilk yıllarında hayatta kalabilmek için ihtiyaç duyduğumuz, güvendiğimiz ve bağlandığımız kişiler bize zarar verdiğinde ya da bu kişilerin eksikliklerini duyduğumuzda ilişki kurmak konusunda yanlış bir öğrenme sürecine maruz kalmış olacağız. Bu yüzden çocukluk çağında yaşadığımız travmalar yetişkinlik döneminde ilişkilerimizi olumsuz yönde etkileyebilir. Peki çocukluk travmalarını nasıl atlatabiliriz? Birkaç yöntem var aslında. Bunlardan birkaçını sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle yaralarınızın bir parçası olduğunu kabul edin. Acıları saklamanın yapabileceğiniz en iyi şey olduğunu düşünüyoruz bazen. Ancak bu durum acılarınızı reddetmeye sebep olur ve yaranız gittikçe daha da derinleşir. Şunu bilmelisiniz ki bir şeyler sizi üzdüğü için ne kötü ne de iyi bir insansınız. Yaralarınızı kabul edersiniz. Gerçekten ihtiyacınız olan şeyin ne olduğunu öğrenirsiniz. Ve bu da alacağınız en büyük faydadır. İkinci olarak kızgınlık duygularınıza izin verin. Acınız derinleştikçe sizi üzen kişiyi suçlamanız ve ona kızgınlık duymanız bir o kadar normalleşir. Bu durumda kendinize kızgın olmak için izin verin. Ama aynı zamanda Onları affetmeyi de öğrenin. Kızgınlık duygularınızla savaşmayı denemezsiniz. Sadece acılarınızı bastırır hale gelirsiniz. Bu da nefrete ve alınganlığa dönüşebilir. Bunlar sağlığınız için zararlı duygulardır. Dönüşüm kabul ile başlar diye bir tabir vardır. Hayatımızda yaşadığımız her durum, deneyim sizlere bir şey öğretir. Ancak ego hayatınızda zorlaştırabilir. Fakat düşünceleriniz ve davranışlarınız ile bunu kolaylaştırmayı öğrenebilirsiniz. Her değişim büyük bir çaba isteyecektir. Ama geleceğe bakıp kendinizi reddetmenin değiştirmeniz gereken bir şey olduğunu öğrenmeniz gerekir. Bir diğer durum ise şudur. Hayatınıza nötr bakın. Yıllardır çocukluk travmalarını nasıl beslediğinizi düşünmek için kendinize biraz zaman ayırın. Onlar orada siz fark etmeden hareketlerinizi kontrol ediyorlardır. Kendinizi yargılamayın veya eleştirmeyin. Yaralarınızı iyileştirmeye çalışırken her şeyi kendi önünüze koyun. Bu şekilde doğru yolda olduğunuzu anlayacaksınız ve bu yolculuğun önemli bir kalıntısı olarak artık saklama ihtiyacı duymadığınızı fark edeceksiniz. Harika bir ilerleme yaşayacaksınız, emin olun. Bir diğer durum ve son olarak önereceğim durum şu. Arkadaş çevrenize güvenin. Belki bunu kendi kendinize halledebileceğinizi düşündünüz. Çünkü zaten bugüne kadar tek başınıza çok zor bir yoldan geçtiniz. Ama sizi seven ve sabırla destek veren birinin rahatını arkada bırakmanın hiçbir anlamı yok. Başkalarından alabileceğiniz destek sayısız engeli aşmak için inanılmaz derecede önemlidir. Çocukluk travmaları sizin bir parçanız ve beraber içinde acısız ve üzüntüsüz yaşayabileceğiniz yeni bir alan kurabilirsiniz. Verdiğim birkaç örnek vardı. Bunlar üzerinde iyi bir şekilde düşünün. Elbette herkesin yaşadığı çocukluk travmaları olacaktır dostlarım. Zira bunun kalıntılarını hepimiz yaşıyoruz. Ama her şeyden önce bunu halının altına süpürmek yerine onun orada ve yaşadığını bilmek hiç olmazsa içine bir nebze su serpecektir. Kendine iyi bak. Hoşça kal.